Selamlar, ben Alpcan Sunaçoğlu. Videomu izlediğiniz bu kanal benim IRL kanalım. Yani IRL'de Alpcan Sunaçoğlu olarak tanınıyorum. Ancak Kick, Twitch, TikTok bunlar da luanirox olarak tanınmaktayım. Bu videomda sizlere Kick platformu hakkında detaylı bir bilgi vereceğim. Şu sıralar Kick platformu biliyorsunuz çok fazla gündemde. Ben de Twitch'ten Kick'e geçtim. Gelecek Kick'te mi? Bana soracak olursanız evet, gelecek Kick'te. Twitch kan kaybediyor. Türkiye açısından zaten yayıncılara da çok bir faydası olduğunu sanmıyorum, küçük yayıncılara. Bu videoda Kick platformuna nasıl kayıt olunur, nasıl üyelik açılır sizlere bunları göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Kick yazıyoruz. Bakın yukarıda kick.com çıkıyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Daha sonrasında tabii ki Türkçe'ye çevirmemiz İngilizce bilmeyen arkadaşlar açısından iyi olacaktır. Bakın buradan kayıt ola tıklayarak e-postanız, doğum tarihiniz, kullanıcı adınız ve şifrenizi belirleyerek kayıt olabilirsiniz. Ben kayıt olmayacağım. Daha önceden kayıt olduğum için oturum aç diyeceğim. Luanirox şifremi yazıyorum. E-posta doğrulaması istiyor. Buradaki kodu kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Daha sonrasında tekrar Türkçe'ye tıklıyorum. Beta sürümünde şu anda site. Birçok yayıncı var. Gördüğünüz gibi yayın yapıyorlar. Birçok kategori mevcut. Arayüz olarak çok fazla Twitch'e benziyor arkadaşlar. Neredeyse Twitch'le birebir diyebilirim. Tek fark Twitch mor, bu yeşil. Yani aynı okun yeşili diyebiliriz. Yani tercih meselesi. Buradan sağ üstte tıklıyoruz. Bakın burada profil fotoğrafım var. Kanala tıklıyorum. Bakın. Bu şekilde benim kanalım mevcut. Gördüğünüz gibi 15 takipçim var. Abone olursanız çok mutlu olurum bu arada. Bu platformda aslında bütün mesele şu yayıncı paneli kısmında. Bakın bu yayıncı panelinden tüm her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz. Başarılar diyor. Burada partnerlik dışında hani bu abonelik gelebilmesi için takipçi sayınızın 75'e ulaşması gerekiyor. Benim 15 takipçim var. 75 tane takipçiniz olduğunda insanlar size abone olabiliyor. Onun dışında herhangi bir şartı yok. Görevler mevcut. Bunları sonra isterseniz inceleyebilirsiniz. Topluluk kısmı tekrar yine Twitch gibi aynı. Rozetler vesaire atayabiliyorsunuz. Bakın ben mesela VIP rozetini Twitch'ten gelen 3 tane arkadaşıma VIP rozeti atadım. Buradan ifadeler ekleyebiliyorsunuz. Stüdyoda VODs var. Bakın mesela daha önceden yaptığım yayınlar. Buradan VODs'ları görebiliyoruz. Gelirimize buradan bakabiliyoruz. Tabii şu anda bir gelirimin olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Daha abonelik özelliğim aktif değil bu arada arkadaşlar benim. OBS'te yayın açarken sizden bir yayın anahtarı isteyecek. Bu yayın anahtarını şuradan alıyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Yayın anahtarı diye bir kısım var görüyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Böyle kopyalayıp OBS'e ya da Streamlabs'e yapıştırıyorsunuz. OBS ya da Streamlabs nasıl kullanılır bunu farklı bir videoda anlatacağım. İkinci video belki olabilir. Normalde Streamlabs'ten kendiniz giriyorsunuz yayın bilgilerini vesaire. Yayın bilgisi düzenle diye bir kısım var bakın. Tıklıyorsunuz. Buradan örnek veriyorum. YouTube Öğretici video diyelim. Buradan örnek veriyorum, Just Chatting seçiyorsun mesela. Dil olarak hangi dili konuşuyorsanız muhtemelen Türkçe. 18 yaşından büyüklere yapıyorsanız 18, değilse buradan kapatıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Daha sonrasında yayını OBS'ten ya da Streamlabs'ten başlatıyorsunuz. Ben mesela Twitch'te Streamlabs'i kullanıyorum. Kick'te OBS'i kullanıyorum. Çünkü yayın anahtarını her seferinde girip uğraşmaktan ziyade iki farklı uygulamayı iki platform için ayrı ayrı kullanıyorum. Yoksa diğer türlü sürekli işte çıkış yapıp tekrar giriş yapmam falan gibi durumlar gerekecek. Bugün 2 Şubat arkadaşlar. 14 dakika önce jahrein Kick'e geçiyoruz diye bir video paylaştı. Globalde Twitch'in dinamo taşlarından birisi olan bazı şakşukacı abilerin favori yayıncısı amouranth da Kick platformuna geçmiş bulunmakta. Twitch'e bir tane laptopla pandemide başladım. İkinci monitörüm yoktu. Televizyonu ikinci monitör olarak kullanıyordum. Plastik sandalyeye yastık bantlayıp kendime yayıncı koltuğu yaptım. Mikrofon standım yoktu. Bateri bagetlerim vardı. Bagete mikrofon bağlayıp bageti vazonun içine koyup mikrofon standı yaptım kendime falan böyle hani abi hardcore kanırttım yani, hiçbir sonuca ulaşamadım. Tamam, kendimde de illaki hatalar vardır. Ben hani abi ben dört dörtlük yayın yaptım beni kimse izlemedi değil. Platformun algoritması bozuk. Twitch'in algoritması bozuk. Sıkıntılı yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yayıncılık yapmayı düşünüyorsanız Twitch'i kesinlikle önermiyorum. Kick'te yayın yapmanızı öneririm. Kick bana bir teklifte bulunmadı. İşte sen bizim videomuzu çek, biz sana şu kadar para verelim. Seninle 3 ay anlaşma yapıyoruz, 5 ay anlaşma yok. Ama ben burada kendi deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Yaklaşık 4 yıldır Twitch'te yayın yapıyorum ve yaklaşık son 1 senedir düzenli olarak yayın açıyorum. Allah'ın her günü yayın açıyorum. 12 saatten tutun 15 saate kadar yayın yaptım. Ortalama 3-5 bandını geçemedim. Hani bazen 10 kişi izledi, bazen 20 kişi izledi. Birileri hostladığında binlerce kişinin izlediği de oldu ama ortalama olarak 4 yıllık emeğimin sonucu olarak Twitch'te 3 ve 5 izlenme bandını geçemedim. Son zamanlarda 7-8 kişi oluyordu ama yani ciddi anlamda yayıncılık işine yatırım yaptım. Paranı ve zamanını da değil. Sen bu işe mentalini adıyorsun. Bir şeye inanıyorsun, o şey için savaşıyorsun ve 4 yıl çok uzun bir süre. Bakın size abartmayacağım. Yani 4 yılı geç, son bir yıldır düzenli yayın yaptığımdan bahsettim size. Bir yıl boyunca arkadaşlar sıfırdan bir ilim öğrenebilirsiniz. Yani ilim öğrenirsin bak. Diyorum ki gitar kursuna başla birader. Bir yılda artık gitarı çalabilecek bir seviyeye gelirsin. Hatta ufak ufak kendi müzik grubunu kurup bazı mekanlarda, barlarda falan part time olarak para bile kazanırsın bak. Altına imzamı atarım. Çok net söylüyorum. Emeğimin karşılığını hiçbir şekilde alamadım. Tam bir emek sömürüsü. O yüzden Twitch'i bıraktım. Ben de Kick'e geçiyorum. Her şeyi denedim. Bakın Twitch'te canlı yayında dövme yayını yaptım. Alkol yayını yaptım. IRL yayınlar, bir ton IRL yayın yaptık. Tasarım yaptık. Yapay zekayla kitap yazdık. Senaryo yazdım. Satranç oynadım. Her oyunu oynadım. Sohbet ettik. Onu yaptık. Seçimi izledik. Yılbaşında çekiliş düzenledim. Ettim falan filan. Yılbaşı özel yayınını yaptığımda benim Twitch'i bırakmama asıl sebep olan şey yılbaşında çekiliş düzenledim. Ve yılbaşında ben tek başıma girdim arkadaşlar bakın.
Bir izleyiciyle, yani benim telefondur muhtemelen o bir izleyici de. Bu zamana kadar 4 yıllık emeğin sonucunda Twitch'ten arkadaşlar 50 dolar para kazandım. 50 dolar. Şimdi Kick'in bize avantajı ne? Kick'te biliyorsunuz 5 dolar abonelik ücreti ve bu paranın yanlış olmasın %90 kadarı yayıncıya veriliyor. Kick platformu çok kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde atak yaptı ve ben gerçekten Kick'in Twitch platformunu gömeceğine inanıyorum. Aynı bu Apple'ın BlackBerry'yi gömmesi gibi Kick de Twitch platformunu gömecek. Çünkü Twitch iflah olmaz bir platform. Jahrein'le bile doğru dürüst bir şekilde ilgilenmemiş bir platform. Twitch'in suyu ısındı. Twitch bitti arkadaşlar. Kick için şey diyebiliriz. Twitch killer diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu video hoşuna gitmediyse bir like'ını ve yorumunu alırım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.